Sizlerle yeni bir PUBG Mobile videosunda hoş geldiniz. Evet, Military Base attı alanı. Biz direkt şuraya atlayalım. Direkt akıcı bir video. Arkadaşlar, PUBG Mobile videolardan gelmesini istiyorsanız çokça like atın. Ya like istemiyorum. İsterim. Atın yani. Evet, oradan atlayıp Military Base alana göre oynarız arkadaşlar. Arkadaşlar, ben PUBG Mobile'ı daha çok olmadı başlayalı. O yüzden şey yapmıyorum. Oynayamıyorum. Ya bilmiyorum oyunu. Oyunu bilmiyorum değil de oynayamıyorum. Oyunun ya benim dörtlü ve iki kişilikte şeyim yani platin ligim. Evet, bir kişi 2 3 abi. Ben kesin öldüm ya. Yok arkadaşlar. Lan kazanır burada. Evet. Ben de nereye? Kesin biz bir el daha atalım arkadaşlar. Bilmiyorum ben oyunu ya. Oynayamıyorum. YouTube'da biz tutulmayacağız. Bak, yapamayacağız yani. Arkadaşlar, bana değişik değişik oyunlar önerebilirsiniz. Yorumları kısmına bekliyorum oyun önerilerinizi. Kesinlikle bekliyorum. Ya PUBG Mobile oynayamıyorum gördünüz. Ben bir saat kaç saat değil de ben yaklaşık yarım saattir falan bir video çekmeye uğraşıyorum. Ya her atladığım yerde ölüyorum ölüyorum. Ya ben YouTube'da tutulmuyorum. Bana öyle geliyor. Benim gibi berbat oynayışı olan birinin nasıl YouTube'da tutulsun ki? Arkadaşlar, Brawl Stars videoları, Minecraft videoları da gelecek yakında. Kardeşimle çekeceğiz o videolarda. Minecraft videolarda biz hayatta kalmada bazı şeyleri öğrenmemiz gerekiyor kardeşimle. Onların YouTube'da videolarını izliyoruz. Onları çekeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi PUBG'deyiz. Bir saat, yaklaşık yarım saattir bir video çekmeye çalışıyorum yani. Söyledim size az önce de. Tekrar söylüyorum. Ya, tutulur muyum? Tutulmam diye düşünüyorum ama inşallah tutulur. Ya.
YouTube bana göre bir ortam değil sanırım. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorum. Gerginlikten video çekemiyorum. Bir saatte bir video şey yapıyorum. Çekiyorum. Ancak o da zorla ayarlıyorum. Ama işte bir saatte bir video ancak yani. O da zaten tutulmuyor. İzleyicisi hiç yok. Hiç yok. Ama ben bırakacak mıyım YouTube'u? Hayır. Sonuna kadar. Böyle. İsterse tutulmam ama yine de ben devam edeceğim. Evet. Evet. Buraya girmiş miydik? Girmişiz. Şöyle buraya bakmış mıydık? Evet. Biz alana oynayalım arkadaşlar. Buradan Georgopol'a mı gitsek? Araba yok ya arkadaşlar, direkt oynayalım. Bu arada arkadaşlar videodayken çok konuşmayı sevmiyorum. O yüzden konuşmuyorum. Öyle diyeyim. Şöyle. Şuradan evlere gidelim. Oo, 24. Öbür eve de bakalım.
Arkadaşlar ben bir ara başka başka şeylerde video editleme şeylerini falan da bakacağım YouTube'dan. Bana göre bir uygulama veya bir şey bulabilirsem videolarımı editleyebileceğim. Ya ben size normal halini sunuyorum. Hiç editlenmemiş halini sunuyorum. Bütün videolarımda. En fazla videom 73 izlenmiş. O da ilk videomdu sanırım. Evet. KNT modunda of al. Bu arada arkadaşlar yorumlara şunu da yazın. En çok hangi dürbünü seviyorsunuz? Ben 6x'i çok seviyorum. 6x daha. Arkadaşlar ne oluyor bilmiyorum. Video çekmediğim zamanlar çok güzel AVM vuruşlarım, M24 vuruşlarım. Video çekerken galiba geriliyorum ben. Kaçıncı? 3x. Alanı yine uzağa verdi. Çok da uzak değil. Arkadaşlar buradan oynayabiliriz. Böyle. Arka tarafa doğru. Ya var mıdır bir kişi? Arkadaşlar bu arada video başında söyledim mi bilmiyorum. Başka oyun önerileriniz olursa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Biz buradan oynayalım. Yok arkadaşlar buradan oynamayalım. Alanı bu tarafa vermeyecek büyük ihtimalle. Buradan düşer miyiz? Buradan düşerek ölürsem çok gülerim. Diyeceğim yok. Yok.
Tarafta adam var. Mini haritada gözüküyor da kendimi ben göremiyorum. Piknikçi arkadaşlar. Arkadaşlar o adam piknikçiydi. Pusuyor yani bildiğin. Tarafta. Bu arada o adamın lootu nerede? AVM vardı sanırım onda. Olabilir. Yok arkadaşlar, biz burada ölürüz ya. Arkadan da sıkıyorlar. Arkadan, arkadan, arkadan. Ben burada ölürüm. O kadar. Arkadaşlar o adama bir kere bir tane vurdum, acıtmıştır o. Şöyle yer değiştirelim. Göremiyorum adamı. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Benim parlaklık mı? Evet arkadaşlar. Biz şöyle sağdan sağdan.
Adam hala sıkıyor. Nereye sıkıyorsun? Adam beni gördü mü? Arkadaşlar biz arkadan şu an bizi fark ettiyse öldük yani. Lan tepesinden mi? Bunun tepesine çıkarsam çok iyi olur. Evet, bunun tepesinden oynayalım. Çıkabilirsek. Nerede o adam? Beni fark etti mi ya? Ben burada ölürüm. Aralar, konteyner aralarından Evet, biz şu an çok tehlikeli bir giriş yaptık. Alan içine hala girmedik bu arada. Da girmedik. Bu arada arkadaşlar Nereden sıkıyor? Ben şuradan. Adamı gördüm. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda böyle. Bir dahaki videoda. Oğlum.